Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün saçlarımız için şahane bir maske yapıyoruz. 1-2 kaşık kadar, burada ben sıcak suda biraz beklettim şişmesi, yoğunlaşması için keten tohumu. Yine 2 kaşık da burada adaçayı tohumu var. Yani bunun diğer adı chia. Bir tutam biberiye. Bunları da içerisine koyalım. Bütün malzememizi kaynatacağımız için şöyle saplarını da koyabiliriz. Bir mahsuru yok. Varsa defne yapraklarından da ilave edebilirsiniz. O da saçlarımıza çok iyi gelen, kepeği, kaşıntıyı bitiren. Yine güzel baharatlarımızdan karanfil, 10-15 tane kadar baharatımızı da ilave edip sıcak suyumuzu ilave edelim. Böyle 5-10 dakika kadar daha yoğun şişmesini sağlayabiliriz. Böylece kaynaması daha kolay olur. Bütün malzememizi biraz beklettikten sonra kaynatacağız. Kaynayan karışımımıza ilave yağlarımız devam edecek. En güzel, en faydalı saç derisine, saçlarımıza faydalı bir maske yapacağız. Jelimsi varsa aloe vera da koyabilirsiniz içerisine. Onu ama soğuduktan sonra koysak daha etkin olur. Şimdi biraz bekleyelim. Sonrasında devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz jelimsi bir hale geliyor malzememiz. Şimdi blenderdan çekiyoruz. Ve ocakta 10 dakika kaynatıp süzme işlemine devam edeceğiz. Saçlarımız için, saç derimiz için evde en güzel şekilde maskeyi kendimiz bu yöntemle yapmış olacağız. Böyle kremsi bir hal alıyor. Şimdi tenceremize koyalım. 10 dakika kısık ateşte kaynayana kadar karıştırıp bütün malzemenin daha da özleşmesini, iç içe geçmesini sağlayalım. Sonra evimizdeki diğer değerli yağlarla maskemizi güçlendirmeye devam edeceğiz. Neredeyse kıvam almak üzere. Zaten çok yoğun bir kıvamı var. Böyle defne yapraklarının kokusunu da o kadar güzel olduğunu söylemek istiyorum. Bütün evi sardı. Hem saçınız mis gibi de kokacak. Defne yaprağını muhakkak koymanızı tavsiye ediyorum.
Şimdi de karışımımızı süzüyoruz arkadaşlar. Zaten oldukça inceltmiştik mikserde. Bu şekilde de kullanabilirsiniz ama süzerek daha da temiz, saçlarınızda kalmaz kırıntısı. Daha güzel bir maske elde etmek için süzelim. Böyle üzerindeki yağ birikintisini de görmenizi istiyorum. Görüyorsunuz yeşil yeşil. Üzerinde bitkilerimizin de yağı çıktı. İçerisine nişasta koymadım. Pirinç unu, mısır nişastası koyan arkadaşlar da var ama ben bu şekilde nişasta koymadan, pirinç un koymadan yapıyorum. Ve diğer doğal yağlarla da zenginleştiriyorum. Hint yağı olur, biberiye yağı, Hindistan cevizi yağı. Biz genelde evde bunlardan bulunduruyoruz. Şimdi içerisine onları da ilave ederek biraz soğuduktan sonra bu karışımımız daha da güzel bir maske yapmış olacağız. Yine bu karışımı dökmeyin. Keza bunu da saçlarınıza sürüp en az 10 dakika bekletip mümkünse daha çok zaman, yarım saat kadar bekletmeniz önerilir. Ama fazla zamanınız da yoksa en az 10 dakika bekletmenizi duştan önce tavsiye ederim. Gerçekten şahane oldu. Şimdi diğer yağlarla da birleştirip daha da zenginleştireceğim. Aynı zamanda bu yağı arkadaşlar yüzünüze de sürebilirsiniz. Botoks etkisi yaratıyor. Yüzünüzü dolduruyor. Kırışıklıklarınıza iyi geliyor. İçerisine ekstra yağlar da koyduğunuzda sarımsak yağı koyabilirsiniz. Ben birkaç damla sarımsak yağı, yine lavanta yağı daha da güçlendirmek için, yani elinizde olan değerli yağlardan da içerisine ilave edip hem cildinize hem de saçınıza sürerek kendi maskenizi kendiniz yapabilirsiniz. Burada yine çay ağacı yağı da ekliyorum. Cildime de kullanacağım. Yine saçımız için çörek otu, birkaç damla da çörek otu yağı.
Yine biberiye yağı. İçerisinde biberiye de var. Birkaç damla ondan da yine cildimiz için kayısı yağı, birkaç damla da kayısı yağı koyup en son Hindistan cevizi yağıyla iyice bir harmanlayıp karıştırıp şöyle dolu dolu 1-2 yemek kaşığı kadar Hindistan cevizi yağı. Tabi alerjik durumları olan arkadaşlarımız olacaktır aramızda. Onlar için arkadaşlar hangileri daha uygun geliyorsa, kendilerine daha güzel geliyorlarsa o yağları tercih etsinler. Benim alerjim yok hiçbirine. O yüzden içerisine bütün değerli yağları koyarak elimde olan maskemi güçlendirdim, zenginleştirdim. Size de bu videoda faydalı olmaya çalıştım. Kimyasal ürünler kullanmak yerine evde kendiniz daha doğal, daha güzel, daha faydalı maskeler yapabilirsiniz. Videoyu yararlı bulduysanız, ki yararlı bir video, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve içeriklerin devamlı için abone olmayı unutmayın. Eğer bir sorunuz varsa yorumlar kısmından da sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye, yardımcı olmaya çalışıyorum. Ve kendimin kullandığı, memnun kaldığım tarifleri paylaşıyorum. İnsanlar için daha yararlı içerikler üretmeye çalışıyorum. Şimdi bunları güzelce kavanozluyoruz. Dışarıda bekletebiliriz. Kaynattığımız için ve diğer yağlar da bozulmadığı için bu herhangi bir bozulma göstermeyecektir. İçerisine ekstra tabii E vitamini falan koyabilirsiniz. O zaman dolapta saklamanız gerekecek ama bu yağ bozulmaz. İsterseniz dolapta saklayın, isterseniz banyoda saklayın, yatak odanızda saklayın. Yani bozulma göstermeyecektir. Uzun zaman kullanabilirsiniz. Bir yıla yakın bu yağ, bu maske tam bir kadın dostu arkadaşlar. İster saçınıza sürün, ister de cildinize sürün. İstediğiniz yağları da bu maskede kullanabilirsiniz. Hoşça kalın diyorum. Başka bir videoda, tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.